Podyuma bu kez kedi ve köpekler çıktı. Sevimli hayvanlardan kimi yakışıklı, kimi güzel seçildi. İzmir'de düzenlenen Can Dostum Şenliği büyük ilgi gördü. Evet, işte karşınızda birbirinden güzel ve sevimli dostlarımız arkadaşlar. Can Dostum Şenliği İzmir Karşıyaka Belediyesi tarafından bu yıl 3. kez düzenleniyor. İzmir'deki hayvanseverlerin buluştuğu şenlikte kedi ve köpek güzellik yarışması büyük ilgi gördü. Hepsi de çok tatlı, öyle değil mi? Evet, Üç Dağ'da gerçekleştirilen yarışmalarda jüri karar vermekte güçlük çekti. Haksız da sayılmazlar. Dostlarımızın hepsi birbirinden güzel. Yarışmalar sonunda dereceye giren hayvan sahiplerine ödül ve çeşitli hediyeler de verildi. Şenlik halk konseriyle de sona erdi. Evet arkadaşlar, bu yarışmaya katılan sevimli dostlarımız şanslılar çünkü bir evleri ve onlara bakan dostları var. Bir de o kadar şanslı olmayan sevimli dostlarımız var. Onlar için de çalışmalar sürüyor. Kahramanmaraş'ta geçici sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi açıldı. Adana'nın Kozan ilçesinde çeşitli noktalara beslenme üniteleri yerleştirildi. Sokakta yaşayan sevimli dostlarımızın hayatını biraz da olsa kolaylaştırmak için yapılan çalışmalar devam ediyor. Ülkenin birçok yerinde onlar için yaptırılan hayvan barınaklarından biri de Kahramanmaraş'ta açıldı. Kahramanmaraş Belediyesi'nce açılan geçici sokak hayvanları rehabilitasyon merkezinde ameliyathaneden tutun da eczaneye kadar her şey düşünülmüş. Adana'nın Kozan ilçesindeki sokak hayvanları da unutulmamış tabii. İlçenin çeşitli noktalarına sokak hayvanlarının beslenme ve su ihtiyaçlarını karşılayacak üniteler yerleştirilmiş. Beslenme odağı ve su pınarı adı verilen elektronik üniteler güneş enerjisiyle çalışıyor.
Çağırdım. Oyun oynatmaya çalıştım ama oynamıyor.
Sokakta herkes köpeklere kötü davranıyor ama burada evlerinde gibi rahat hissediyorlar kendilerini. Sonra bir tane köpek gördüm. 7 tane yavrusu var. Çok sevdim.
Anadolu'nun her köşesi kartpostalları aratmayan güzelliklerle dolu. Şimdi onlardan birini görmeye gidiyoruz. Burası Karadeniz Ereğlisi'nde Çaylıoğlu beldesi. Belde küçücük bir coğrafyada üçü büyük 8 ayrı şelale barındırıyor. Güneşli Şelalesi beldeye 8, Kayalı Dere Şelaleleri ise 15 kilometre uzaklıkta. Evet, yüksek tepelerden kendini bırakan su aşağıda yeşille kucaklaşıyor. Bu da sizin de izlediğiniz gibi çok güzel görüntüler oluşturuyor. Metrelerce yükseklikteki ağaçlarla çevrili şelaleler bölgede doğa sporlarının yapılmasını da elverişli hale getiriyor. Şelaleler tertemiz bir doğanın kucağında huzur bulmak isteyenlerin keşfini bekliyor. Yani sizleri bekliyor arkadaşlar.
Şimdi de Antalya'ya konuk oluyoruz. Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde anaokulu öğrencileri aileleriyle birlikte fidan dikerek okullarını yeşillendirdi. Burası Antalya'nın Gazipaşa ilçesinde bir hayırseverin yaptırdığı Naile Bilgiç Büyükballı Anaokulu. Bu yıl açılan okuldaki arkadaşlarımız bahçelerini yeşillendirmek istedi. İlçedeki Milli Eğitim ve Orman Müdürlüğü yetkilileri de bu çabaya destek verdi. Fidanları taşımaksa anne ve babalara düştü tabii. Evet, ailelerinin yardımıyla arkadaşlarımız meyve fidanlarını toprakla buluşturdu. Arkadaşlarımız şimdi bahçelerindeki fidanların bir an önce büyümesini ve meyvelerini yiyecekleri günü sabırsızlıkla bekliyorlar.
Ağaç diktim. Çok mutluyum. Büyüyünce gerçek ağaçlar gibi olacak. Büyüyüp zeytin ağacı olacak. Ağacım mandalina ağacı. Şimdi büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. Bir mandalina ağacı olacak.
Bir tanesi bile 800 bin litre suyu kirletiyor. Bu kadar suyu kirleten devasa kimyasal atıklar değil arkadaşlar. Sadece küçücük bir kalem pil. Bu yüzden pilleri toplamak ve geri dönüştürmek çok önemli. Adana'da lise öğrencileri tam 1 ton atık pil topladı. Atık piller çevreye kalıcı zararlar veriyor. Biz de haberlerimizde sıkça bu konuyu işliyoruz. Evet, Kozan Lisesi öğrencileri bu zararları azaltmak için atık pil kampanyası başlattı. Çevreci öğrenciler 1 ton atık pil topladı. Öğretmen ve öğrencilerin başarısı plaket ve teşekkür belgesiyle ödüllendirildi.
Öğrenci arkadaşlarımızla bu kampanyayı nasıl devam ettirebiliriz, nasıl sürdürebiliriz diye düşündüğümüzde hastane postane demedik, tüm eczaneleri, konu komşu her yerleri gezdik, azmettik, yaptık ve biz bunu başardık.
Biz bu kampanyayı diğer okullara da bildirdik. Umarım diğer okulların da bilinç kazanmasını sağlamışızdır.
Çevre bilincini geliştirmek için arkadaşlarımızla elimizden geleni yaptık. Umarım bu bilincin geliştirilmesi için diğer arkadaşlarımız da buna katkı sağlar.
Evet arkadaşlar, siz de okulda arkadaşlarınızla bir araya gelip böyle güzel bir kampanya başlatabilirsiniz. Ne dersiniz? Evet, çevre çok önemli tabii ki, onu korumak da öyle. Balıkesir'de de örnek bir çevre çalışması yapıldı. Kurulan eğitim parkında arkadaşlarımız hem eğleniyor hem de geri dönüşüm konusunda bilgi ediniyorlar.
Plastik ve kağıdın karışımından üretilmiş ürünlerdir arkadaşlar kompozitler.
Piller, atık yağlar, elektronik
Balıkesirli öğrenciler dikkatli bir şekilde anlatılanları dinliyor. Siz de görüyorsunuz. Evet, Balıkesir Belediyesi tarafından kurulan Çevre Eğitim Parkı'nda arkadaşlarımıza geri dönüşümün doğaya katkıları anlatılıyor. Parkta her gün bir okuldan öğrenciler ağırlanıyor. Çevre Eğitim Parkı'nda geri dönüşümde kullanılan makinelerin tümü bulunuyor. Öğrenciler bu makinelerde dönüşümün yaşandığı aşamaları birebir gözlemleyebiliyorlar.
Burada öğretmenlerimiz bize çevreyi korumamızı söyledi. Plastikleri, kağıtları, metal gibi şeyleri, pilleri çöp kutularına değil, geri dönüşüm kutularına atmamızı söyledi.
Çeşme sularının her yerde iyice arıtıldığını öğrendim. Pillerin yeniden dönüşüldüğünü öğrendim. Böyle plastiklerin 1000 yıl çevremizi kirlettiğini öğrendim.
Ülkemizin de taraf olduğu 1985 tarihli Birleşmiş Milletler Evrensel Tüketici Hakları Bildirgesi'ne göre 9 tane temel ve evrensel tüketici hakkı mevcut. Hepimiz birer tüketici olduğumuza göre bu hakları da bilmemizde yarar var arkadaşlar. İşte haklarımızdan biri geliyor ekranlara.
Size zorluk çıkaran veya yardımcı olmayan satıcıya hakem heyetine gideceğinizi söylemeniz bile yeterli olabilir.
Şimdi sıra geldi günün gazetelerine. Bakalım bugün sizler için ne haberler seçmişiz. Ve ilk haberimiz sabah ilk iş internet oluyormuş. Evet, yapılan araştırmalar gösteriyor ki genç neslin %8,3'ü sabah kalktığında tuvalete bile gitmeden internete giriyormuş. Genç Türkiye araştırmasının sonuçları gerçekten düşündürücü arkadaşlar. Ayrıca ilginç başka bir bilgi de internet başında geçen sürenin neredeyse yarısından fazlası sosyal ağlarda geçiyormuş. Ve yaban ördeği akını yaşanıyormuş. İzmir Kuş Cenneti Güney Afrika ve Asya'dan gelen yaban ördeklerinin akınına uğradı. Binlerce yaban ördeğinin Gediz Deltası'na gelmesiyle bölge ördek cennetine dönüştü. Yaban ördeklerini daha yakından tanımak için harika bir fırsat. Biz de hoş geldin diyoruz sevimli dostlarımıza tabii ki. Ve son haberimiz arkadaşlar üzücü rakamlarla ilgili. Dünyadaki aç insan sayısının azaldığını açıklayan yetkililer şu anda çoğunluğu gelişmekte olan ülkelerde yaşayan 868 milyon insanın açlıkla mücadele ettiğini söylüyor. Bu da her 8 insandan birinin açlıkla yüz yüze olduğunu ortaya koyuyor. Belki de israfa karşı mücadele etmek için şimdi de yepyeni bir sebebimiz olmuştur. Ne dersiniz? Evet, bakalım spor dünyasında neler oluyor? Hızlı bir spor turu atıyoruz hemen. Rusya'da devam eden Ampute Futbol Dünya Şampiyonası'nda milli takımımız Japonya ile karşılaştı. Ay Yıldızlılarımız mücadelede rakibini 13-0 yendi.
Türk Hava Yolları Avrupa Ligi perdelerini açıyor. Avrupa basketbolunun en önemli organizasyonunda Türkiye'yi Beşiktaş, Fenerbahçe Ülker ve Anadolu Efes temsil edecek. Takımlarımıza şimdiden başarılar diliyoruz. Spor Toto Erkekler Voleybol Süper Kupa karşılaşmasında Fenerbahçe Grundig Galatasaray'ı yenerek ikinci kez mutlu sona ulaştı. Sırada hava durumu var biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün Karadeniz bölgesinden bir muhabirimiz yayına bağlanacak ama önce Karadeniz bölgesiyle ilgili ilginç bir bilgimiz var. Ardından hava durumuyla birlikteyiz.
Trabzon, Giresun ve Ordu fındığın başlıca üretim alanıdır. Toplam üretimin %85'i bu bölgeden karşılanır.
Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgesi parçalı bulutlu, en düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 27 derece olacak. Ege bölgesine baktığımızda parçalı bulutlu olduğunu görüyoruz. En düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık 28 derece. Ve İç Anadolu bölgesi genelde parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık 22 derece olacak. Karadeniz bölgesine geçiyoruz. Orta ve Doğu Karadeniz yağmurlu, Batı Karadeniz parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 7, en yüksek sıcaklık ise 25 derece olacak. Ve bu akşamki muhabirimiz Samsun'dan arkadaşımız Yasin Arkan. Merhaba Yasin. Alo. Yasin? Beni duyabiliyor musun? Sanırım iletişim kuramıyoruz şu an. Alo. Yasin, beni duyabiliyor musun? Sanırım duyamıyorsun. Peki o zaman şu an için konuşamıyoruz arkadaşımızla. Peki o zaman devam ediyoruz arkadaşlar. Duyabiliyor muyuz? Tamam. Şu an arkadaşımız hatta. O zaman hemen alo. Tamam, peki o zaman Yasin'le sonra umarız tekrar konuşabiliriz ve hemen Doğu Anadolu bölgesiyle devam ediyorum. Evet, Doğu Anadolu bölgesi yağmurlu olacak. En düşük sıcaklık 4, en yüksek sıcaklık 20 derece olacak. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 10, en yüksek sıcaklık 27 derece. Ve son olarak Akdeniz bölgesindeyiz. Az bulutlu olacak. En düşük sıcaklık 5, en yüksek sıcaklık ise 29 derece olacak. Evet arkadaşlar, haber bültenimizin de sonuna geldik. Eğer siz de hava durumu muhabiri olmak istiyorsanız bizlere 0212 381 12 25 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz. Elektronik posta adresimizi biliyorsunuz, haberinolsun@trt.net.tr. Ve bu akşam da sizlere tilki ile iyi geceler diliyoruz. Yarın akşam yine aynı saatte sizin kanalınız TRT Çocuk'ta görüşünceye dek arkadaşlar şimdilik hoşçakalın.